O bir internet sitesine falan girmiş. Alışveriş yapıyor galiba. İyice zoomla bakayım hangisi de o. Tamam ben şimdi yaktım onun çırasını. Bir telefon edeyim. Başka türlü bu adama arkasını döndürtemeyeceğiz. Telefonu arayacağım. Sen aşağıda yüzünü döner dönmez şey. Tamam mı? Heh, çalıyor. Efendim? Alo Metin Bey'le mi görüşüyorum? Evet buyurun. Ben Metin Bey, vipdükkan.com'dan arıyorum. Şu anda sitemizi ziyaret ettiğinizi görüyoruz. Nereden anladınız ki ziyaret ettiğini Müşteri memnuniyeti anketi yapıyoruz da her sitemize gireni telefonla arayıp memnun olup olmadıklarını soruyoruz. Tamam. E, Metin Bey sitemizi neden tercih ediyorsunuz? Yani ucuz her şey var ama abim neden tercih etken? Şu anda pembe bir bayan elbisesine bakıyorsunuz galiba. Evet. Kendiniz için mi yoksa e, karşınızdaki hanımefendi için mi? Ne demek istiyorsun ya? Sen P pembe, pembe sizi çok açar da Metin Bey. Lan sektir! <laughs> kimsin lan <ben> sen? Kimsin? <gülüyor> metin Bey. <laughs> me kimsin? Me kimsin? Metin Bey, Metin Bey, ben Cem Cemiran ya hala tanımadım beni. Bütün Türkiye benim sayemde seni tanıdım. Ben Cem, Cem, <laughs> Cem Cemil Ağa. Lan ben, ben Ne istiyor? Bir yüzünü görmek istiyorum, bir arkanı dönmeni istiyorum, bir yüzünü ya, görmek kimsin? istiyorum Metin Bey. Sabahtan beri. Sabah'tan beri seni takip ediyoruz Metin Bey. Bir arkana dön bari. Ben... Oğlum ne istiyorsun lan? Metin Bey bir senin yüzünü görmek istiyorum. Arkandayım, tam arkandayım. Bak yukarıdayım. Bak. Dön, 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 dön. Dön Metin Bey. Dur, dur, dur. O dur. O bunu yani ben o diyorum. Dur, ben o diyorum. Dur, ben o diyorum. Eyvah, kavga çıktı. Eyvah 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 eyvah. eyvah, eyvah. eyvah, eyvah. Hadi kaçalım. Kaçalım. Gel kaçalım, kaçalım.